Peki biraz da gelin hadi estetik ve güzellik konuşalım.
Hadi konuşalım. En çok sevdiğim.
Buradan kaçamazsın, sana söyleyeyim. Hep kadınların efendim yıllar içindeki değişimini, imajını konuşuyoruz. Bu kez biraz da erkekleri mercek altına alalım. Enis Arıkan'ın efendim sosyal medyada öncesi ve sonrası fotoğraf kareleri yayınlandı.
Ya çok şeker ama ya.
Fotoğrafa bakıldığında değişimin böylesi yorumları yapıldı. Enis yine doğallığını konuşturdu ve yıllar içinde geçirdiği estetikleri, işlemleri tek tek bakın nasıl saydı.
Enis Arıkan en doğal benim diyerek kime meydan okudu?
Geçen bana geldi arkadaşlar, saçlarım da kendi saçlarım değil.
Ünlü oyuncunun hangi itirafı kahkaha tufanına neden oldu? Camdaki Kız dizisindeki Muzo karakteriyle gündemden düşmeyen Enis Arıkan yaptığı paylaşımla sosyal medyayı kırdı geçirdi. En doğal, en güzel benim derken en yakın arkadaşı Ezgi Mola'ya meydan okumayı da ihmal etmedi Enis Arıkan.
Ben güzelden anlarım.
Ünlü oyuncu doğallıkta iddialı olunca biz de biraz arşivleri karıştırdık.
Ya tamam ya, uzatma.
Her yerim doğal diyen Enis Arıkan'a itimadımız sonsuz ama eski görüntülere bakınca ufak tefek değişiklikler de gözümüzden kaçmıyor değil. Zaten Enis Arıkan da bir süre sonra dayanamayıp itiraf etti. En doğal benim diyerek Ezgi Mola'ya meydan okuyan Enis Arıkan birkaç saat sonra yaptığı paylaşımdaysa estetik listesini sıraladı.
Geçen bana geldi arkadaşlar, saçlarım da kendi saçlarım değil.
Katıldığı programlarda başkalarını ifşa etmekten geri kalmayan Enis Arıkan kendini de ifşa etti ve saçım protez, burnumda dolgu, yüzümde botoks, göz altında dolgu var diyerek uzun bir liste yayınladı.
Enis kendisiyle dalga geçebilme sanatı.
Var galiba.
Çünkü o bir sanat. Herkes bunu yapamıyor, beceremiyor, kaldıramıyor. Onu kazanmış isimlerden bir tanesi. Bak ne güzel listeyi sıralamış. Oyun var, buyum var.
Gerçekten dürüstlüğünden dolayı da kendisini tebrik ediyoruz.
Kutluyoruz yani.
Çünkü bazı isimler var.
Ya ben de saklamam.
Sen de, sen de.
Sen de şimdi sana döneceğiz.
Sen de saklamıyorsun.
Bir dakika.
Geliyoruz.
<laughs>
Dersimi alacağım birazdan.
Sen de bize bir liste vereceksin. Bilmiyorum kaç maddeden oluşuyor o liste.
Vereceğim. Oho, kabarır o liste. <laughs>
Tamam, Enis'le zemin yaptık. Sana geleceğiz şimdi.
Evet, tamam.
<laughs>
Enis gerçekten kimi meslektaşının aksine dürüstçe söylemiş. Bazıları var, onların böyle 18-19 yaş fotoğrafına bakıyoruz ya da 16 yaş fotoğraflarına bakıyoruz. Saçların şurası açılmış, saçı falan yok mesela. Diyoruz ki işte saç mı ektirdin ya da ne bileyim yapıştırma ama yo, badem yağıyla ben onu güçlendirdim.
Sarımsak sürdüm.
Kaşımı işte kaşları kalınlaşmış, dövme yaptırmış.
Sarımsak kokuyla dolaştı Gülşen günlerce. Sırf bir kişiden bunu duydu <laughs> diye ama bir tane kıl çıkmadı.
Hatırlıyorsun değil mi?
Değil mi? Bir tane çıkmadı.
Onu sürekli yapman lazım.
Şimdi sarımsak hayatım her akşam.
Hayatım yaptı ama yani yalan dolan ya.
Bak evliliğim tehlikeye giriyordu Allah korusun.
İğne falan batıracaksın.
Her akşam o sarımsak Müge ile birlikte de Mügeciğim zavallım da artık yeter demiştim.
Ortaklığı tehlikeye
Ben sabah akşam bir tane kıl çıkmaz mı? <laughs> Çıkmadı. O kadar küstüm küstüm diyor benim kaşlar.
Kaşına mı?
<laughs> Kaşlar.
Kaşına mı?
Evet.
Sonra bir şey söyleyeceğim sana.
Aa, sonra mı? Tamam.
Programdan sonra.
Şimdi seyirci de merak edecek ne söyleyeceğim.
Peki.
Tamam, Instagram'dan.
Peki şimdi sen bize bir neler yaptığını da söyle hadi.
Evet.
Bir dudaklarda bir şey var sanki bizim dikkatimizi çekiyor.
Neler yapmadım. Neler yapmadım ki. <laughs> Ya hayatım işte herkesin doğal akışı diye.
<laughs> Hayatın doğalında gelişti.
<laughs> Hayatında. Botoksum var, dolgum yok. Sadece dudağımda işte yeni yaptırdım dudağımı da.
Evet, yeni.
Niye onu da yaptırdım? Ya Instagram'da şimdi benim öğrencilerimin çoğu Rus olduğu için onların Rus dolgusu diye meşhur bir dolgusu varmış.
İlk kez duydum.
Ondan dedim ondan böyle bir hani hafif dedim yap ama dedim çok hafif.
<laughs> Yakın bir girebilir misin?
Zaten kadın baktı işte doğal dedi. Siz hani burada bayağı bir şey yaptık ya, dudakların asla doğal değil falan demiştik.
Evet.
Neyse hiçbir şey yoktu dudağımda. Birazcık yaptı. Çok az yapacağım dedi. Rus dolgusuymuş.
Hı hı.
Rus dolgusu, Türk kemiği, Çin bilmem nesi, böyle uluslararası bir kaynağı, kokteyl.
Aynen öyle gidiyoruz. Cilt bakımına bayağıdır gitmiyorum. En kısa zamanda gideceğim.
Onları hiç sayma, onları sayma.
<laughs> Yani bir de botoksum var.
Bir de burun mu var sanki?
Burun kaç kere çok talihsiz oldu ya burnum benim.
Evet.
Yani ilk yaptırıyorsun. İlk yaptırdığında tutmuyor. Bir daha, bir daha, bir daha. Bir de her yıl gidip şey ne o bir şey yakıyorlar.
Ha, anladım.
O ürüyor oradaki kemik.